Şeyh Said, bin sekiz yüz altmış beş yılında Elazığ'da doğdu. Palu, Diyarbakır ve Muş bölgelerinde öğrenim gördü. Bu dönemde Nakşibendi tarikatına katılarak dergahın başına geçti. Birinci Dünya Savaşı sırasında Rusya'nın Doğu Anadolu'yu işgal etmesi üzerine Piran'a taşındı. Daha sonra Hınıs Kolhisar'a yerleşti. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Diyarbakır'da idam edildi. Şeyh Said, Seyyid asıllı bir aileden gelmekteydi. İlk evliliğini dedesi Şeyh Ali Septi'nin halifelerinden Şeyh Ahmet-i Çani'nin kızı Amine Hanım ile yapmıştır. Bu evlilikten beş kız, beş erkek olmak üzere toplam on çocuğu olmuştur. Çocuklarından Ali Rıza Efendi'nin oğlu Mehmet Fuat Fırat, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Erzurum ilinden bağımsız milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmiştir. Said'in ilk eşi Rus Harbi'nden dolayı Hınıs'tan Piran'a göç ettiği zaman rahatsızlanmış ve vefat etmiştir. Daha sonra Kürt Miralayı Hamidiye alaylarının liderlerinden Cibranlı Halit Bey'in kız kardeşi Fatma Hanım ile ikinci evliliğini gerçekleştirmiştir. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Şark İstiklal Mahkemesi tarafından Diyarbakır Dağkapı Meydanı'nda asılan Şeyh Said, idam sehpasında iken son isteği sorulduğunda kağıt kalem isteyerek kağıda Arapça olarak "Benim bu değersiz dallarda asılmama pervam yoktur, muhakkak ki mücadelem Allah ve din içindir" şeklinde bir yazı yazdı. Kelime-i şehadet getirdikten sonra da idam edildi. Mezarının nerede olduğu halen daha bilinmemektedir. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu hayra vesile olabilirsiniz.